Merhaba arkadaşlar, Aşk Gamer kanalına hoş geldiniz. Black Desert Mobile dün gelen yeni etkinliklerden bahsedeceğim. Şöyle bir patch notumuz var. Yeni production'lar gelmiş, yeni item'lar. bir artı bir Tamer Prep Chest'i gelmiş. Büyük ihtimal Tamer'la gelecek kostüm chest'i falan olabilir. Major Totem Chest'i gelmiş. Abyssal Accessory Challenge Chest'i gelmiş. Double Daily Pearl yedi günlük ve on dört günlük iki paket getirmişler. dört Color Dye paketi gelmiş. dört farklı renk paketi gelmiş. Watson yüzde on ile yüzde elli paketleri gelmiş. Refined Black Crystal Weapon ve Armor paketleri gelmiş. Restoration Scroll paketi gelmiş. Ax Pearl ve artı Accent tabletleri gelmiş. Bu paketler haftaya bitiyor arkadaşlar. Neler geldi neler gelmedi onlara bir geçelim. G M Surprise Mission görevleri diye bir etkinlik geldi. on üç saat sonra toplamda herhalde günlük yirmi dört saat olarak geliyor. yirmi dört saat yenilenecek bu görevler. Şu an mesela üç adet görev vermiş. on bin tane yaratık kestiğimiz zaman altı yüz adet Shakatu Certification veriyor. Ondan sonra üç tane stamina kullanırsak bin tane Magic Essential veriyor. Bir tane de World Boss'u kesersek üç yüz tane kara inci verecek arkadaşlar. Yeni gelen etkinliklerden birisi bu. The Black Sun Virus. Bu etkinlik Hadum'la alakalı bir etkinlik. Toplamda yedi gün sürecek. on adet Holy Lightning kutsal ışıktan on tane craftlarsanız üç tane Awakening Skill Books chest'i verecek. on tane Holy Lightning'den basabilirseniz üç adet yine Awakening Chest'ten verecek. on bin tane Hadum'da kesmeniz gerekiyor. Bunu bilginiz olsun. Bak başka hiçbir yerde olmuyor. Sadece Hadum'da yaratıklar keserseniz üç adet Element chest'i verecekmiş. İçinden Awakened karakterler için çıkıyormuş. Ondan sonra yirmi bin tane keserseniz beş bin tane Dark Coin verecek. otuz bin tane keserseniz de Chaos Kristal verecek. Yani bu görevleri her gün yapın arkadaşlar. Bitirmeye çalışın. World Boss sezon üç etkinliği gelmiş arkadaşlar. Ayrıca içinde de Saturn'dan da veriyor. Bir adet dünya boss'undan kazanırsak beş bin Dust verecek. beş tane normal olarak dünya boss'u yenersek on bin tane Lightstone Fragment verecek ve dünya boss'u yine kesersek on beş tane bize Event Certification sezon üç verecek arkadaşlar. Bu arada Hadum'a daha sonra gelebilecek etkinliklerden bahsedeyim. Hadum'a arkadaşlar bosslar gelecek. Boss kısmına tıkladığınız zaman Hadum için bosslar gelecek. Bu Hadum bossların içinde yine bu itemlar düşecek. İçinden fazladan Holy Lightning düşecek. İçinden Dark para kasabilmemiz için fazladan içinden Explorer düşecek ve Chaos Kristaller düşecek. Değil mi? Boss geldiğinde boss setin ve normal Livorto'nu, Ultimate Livorto Chamber gibi bu itemların, yüksek derece olan itemların Hadum ismiyle gelecek itemlar var. Bu Hadum olarak ismi geldiğinde yine aynı özellikleri veriyor. Sadece Hadum'dan farklı fazladan kasmış oluyorsunuz. Oyunun normal slotunda elde edemezseniz oradan elde ediyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi butonuna tıklayabilirsiniz. İstediğiniz oyunlar varsa çekeriz. Discord kanalıma da buyurun. Gelin sohbet ederiz. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Hayırlı günler.